Dostlarım, şimdi sizlere yapılan bir çılgınlıktan bahsedeceğim. Bu hesap yaklaşık 5,5 ay önce köy binası 9'muş. An itibariyle köy binası 17'ye gelmiş. Efsane Ligi'nde aktif olarak kupa kasacak bir hesap durumunda. Peki 5,5 ayda köy binası 9'dan 17'ye geçilmez mi? Tabii ki geçilir. Ne olur? Savunmalar düşük kalır, laboratuvar düşük kalır, kahramanlar düşük kalır, hayvanlar düşük kalır gibi gibi. Bu hesabı diğerinden ayıran nedir? Bu hesabın neredeyse çoğu şeyi maxlanmış konumda. Çünkü bu hesaba tam tamına 136.700 TL para harcanmış arkadaşlar. Hesaba 300.000 yeşil taş çekilmiş. 300.000 yeşil taş çektikten sonra Barbar Kral'a anında 23 seviye yükseltme yapmış abi. Kraliçesine anında 27 seviye yükseltme yapmış. Koruyucusuna keza 18 seviye yükseltme yapmış. Kraliyet şampiyonuna 24 seviye yükseltme yapmış. Patır patır taşla bitiriyormuş abi. Adamın laboratuvarına baktığımızda aktif olarak kullanılacak askerlerini maksamış. Tabii ki daha yükseltmeleri var. Ama büyü anlamında bazı şeyleri tamamlamış. Kahramanlar zaten bomba gibi. Hayvanlara baktığımızda bazılarını maksamış, bazıları kalmış. Bunun yanı sıra savunmalarına baktığımızda savunmalarda böyle çok düşüklük beklerdik değil mi? Ama adam parayı basmış arkadaşlar. Parayı basınca da savunmaların neredeyse alayını fullemiş. Köye baktığımızda inşaatçı yükseltmeleri var, havan yükseltmeleri var, altın toplayıcı, iksir toplayıcı ve bazı depolar var. Bunun yanı sıra şarjları kalmış ama adam köy binası 17'nin savunmalarını maksamış konumda. Peki sizce bir hesaba 136.700 TL para harcanır mı? Buradaki merak konusu bu arkadaşlar.